Herkese tekrar merhabalar. Video serimin ikincisiyle karşınızdayım. İlkini ben de böyle sizlerle birkaç defa hatta böyle e, e, izleyip dinleyip e, birazcık böyle biraz boşluklar kalmış, onları dolduracağım. Bir de zaten böyle bir beş yılı on dakikaya sığdırdım. Yani anca böyle böyle bir hızlı bir geçiş oldu. En çok da bana hani bu işte iki buçuk yıldır e, Türkiye'deyiz, Antakya'dayım. E, bu iki buçuk yıl içerisinde bana gelen soruların cevabıyla e, cevap cevapları vardı aslında on dakika içerisinde. E şimdi de biraz daha böyle kendim izleyip de böyle on, e, eksik olan noktaları tamamlayayım dedim. Bunlardan bir tanesi, biraz da notlar aldım. <laughs> Heh, şey de demiştim işte, e, sonunu tam bağlayamamışım. Şimdi bir anda döndük dedim ama aslında oradaki olay birazcık şuydu. Ee, evet orası harikalar diyarı, masallar diyarı olan bir ülke. Fakat o ülkenin kahramanı olarak hissetmiyordum kendimi. Bir bunu söylemek istiyorum ve ben dediğim gibi daha çok kendi adıma, kendi yaşadıklarımı paylaşmak istiyorum. Kendi düşüncelerimi, kendi bakış açımı normal olarak. Şimdi birincisi, bir de ben e, Mustafa Kemal Üniversitesi Biyoloji Bölümü mezunuyum ve benim orada denklik şansım vardı. E, normalde mesela bildiğim kadarıyla, yine süper bilmiyorum. E, bir bölüm, e, bir mesela doktorsunuz, işte tıp fakültesi bitirip gitmişsiniz. Üzerine bir şeyler e, okunuyor mu okunmuyor mu bilmiyorum ama bazı bölümlerde e, üzerine orada şey yapmanız gerekiyor. İşte bir, bir dönem, bazen iki dönem e, o burada e, bölümünüzü bitirmiş oluyorsunuz. Orada da oranın verdiği dersleri ve sizin almadığınız dersleri orada tamamlıyorsunuz diye biliyorum hani. Ama ben de böyle bir ihtiyaç duymadı çünkü M K Ö orada tanınan bir e, üniversiteydi ve denkliğim vardı. Fakat denkliğimle iş bulamadım. Sebebi de şu. E, birincisi İngilizce arıyorlar. Maalesef benim e, Türkçeden sonraki ilk yabancı dilim e, şey Almanca. Onun dışında <clears throat> İngilizce istedikleri için bir, bir bu. İkincisi de bilgisayar istiyorlardı. Dediğim gibi maalesef yine böyle çok böyle bilgisayarı anca böyle kullanacağımız sosyal medya olarak biliyoruz. E, ama şöyle de bir durum var, onu da açıklamak istiyorum. E, şehir şehir şeye bölmüşler. Bunlar hep böyle duyumlarım ve biraz eşim daha çok bilgili bu anlamda. E, şöyle bir durum var. Benim bulunduğum şehir mühendislerin e, daha çok tercih edildiği bir e, şehirdi. Aalen şehrinde e, yaşadım. E, yani küçük bir köy olarak da Oberkochen denilen bir köy içerisinde de evimiz. Aalen şehrinde de iş yerimiz vardı, eşimin iş yeri. Ondan sonra heh, mühendis olsaydım mesela, mühendislik bölümü ve işte dediğim gibi denklik de olmuş olsaydı, hani İngilizce tabii ki yine gerekliydi ama e, bazı mesleklerde o kadar çok ihtiyaç var ki hani e, İngilizceni geliştirebilirsin diye de seni atıyorum bir şey makineyle ilgileneceğim bir şeye koyabilirlerdi gibi e, söylenmişti orada, onu söyleyeyim. Bir de Ben biyoloji mezunuyum. Biyolog olarak hani e, zaten bizim aslında mesleğimiz ama ben işte yıllarca öğretmenlik yaptım. Neyse e, zaten öğretmenliği ben on yıl sonrasında pedagojik formasyon alarak öğretmenlik yaptım. O, o orada sayılmıyordu. Normal olarak biyoloji öğretmeni olarak görünmüyordum. Sadece biyolog olarak görünüyordum. Ondan sonra heh, bir tane mesela bir arkadaş da orada yine o doğma büyüme orada Alman e, Almanya'da olan bir arkadaş. O da zannet, yanlış hatırlamıyorsam mühendisti yine. Şey demişti bana. Münih'te yaşıyordu onlar ve Münih, Münih'e yakın bir köy e, varmış. Orada mesela orası da laboratuvarların bulunduğu, yani çok sayıda laboratuvarın bulunduğu, meslek olarak da e, laborantların kolayca iş bulduğu bir e, alanda orası ve bundan dolayı da ben ben o o o köye bir yakın bir yerde olsaydım ya da o köyde yaşıyor olsaydım İngilizcem ve Almancam, şöyle özür dilerim, İngilizcem ve e, şey bilgisayar bilgim e, az olsa da hani hani yine bir, bir şey isterler e, bence, ne derler, bir bir seviye isterler. Ona rağmen şeydi, alınabilirdim mesela, hani onu söylemişti o arkadaşlar. Gibi gibi bir bunu da söylemek istedim. Heh, niye geri döndüm? Onu da birazcık daha böyle içeriğine gireyim. Şimdi az önce aslında ben çok güzel işte dediğim gibi kahramanı değildim. Bir o, bir de e, Antakya'ya döndükten sonra ben bir buçuk yıl tekrar işte dershanecilik yaptım. Orada da mesela öyle çok arkadaşlar falan sorunca bir de yani herkes soruyor ve gerçekten Türkiye'de mi bu böyle, kendi şehrimde mi bu böyle? Herkes gitmek istiyor e, yurt dışına. Özellikle de Almanya. Bence küçüklüğümüzden böyle her ailede kesin bir Almanya'da yaşayan akrabamız olduğu için hep böyle bir hayallerimizin e, şey ülkesi olmuş bence orası. Ya da yurt dışı, hani öyle söyleyeyim. Ama yurt dışı dediğim Avrupa ülkeleri. Ondan sonra e, yine ne diyecektim? Heh, şimdi <clears throat> ay ne diyeceğimi unuttum. Heh, şunu söylemiştim, bir tane daha böyle kendimce bir cümle olmuştum. Cümle e, oluşturmuştum. Orada hani insanların evet cebi doluyor. Evet evinin önünde araban da oluyor. İşte ne diyeyim bisikletin de oluyor, motorun da oluyor ya da işte ne diyeyim işte daha böyle marka kıyafetler alabiliyorsun falan. Hani maddi anlamda bir refaha ulaşıyorsun. Ki şunu da söylemek istiyorum. Özellikle eşim beni bu anlamda böyle çok e, uyarıyor ve benim kulağım çok doluyor onun dinlediği e, ekonomi haberlerini çok dinler. Orada da şunu söyleyeyim. iki bin yirmiden sonra çok şey değişti, onu da söyleyeyim hani. Bir de ne diyecektim? Heh, şey söyleyecektim bir de işte. Ben de şunu söylemeye başladım. Evet cebimiz doluyor ama ruhumuz aç kalıyor. Ben de bu yaşlarımda işte ruhumun doymasından yanayım ve ailemin işte ailemdeki bütün bireylerin, hani kuzenlerim olsun, işte nenem dedem olsun, e, amcalarım, halalarım, teyzelerim, dayılarım falan, ben onların böyle yaşlılığında gelmek istemiyorum. Ya da mesela ben işte gelir gelmez e, Ortaokul arkadaşlarımızla mesela buluştuk. İşte e, ayda bir defa buluşmalar düzenledik. Şimdi biraz ara vermişiz de. E, neyse işte mesela düşünsenize yaşlanmışım, işte emekli olmuşum. Ondan sonra buluşuyoruz mesela onlarla. İşte bunun, bunlar yüzünden açıkçası ben bunları hayal edemedim. Öyle söyleyeyim size. Hayal edemediğim için erken, yani erken derken bu zamanda dönmek istedim. E, eşim de güzel oldu böyle şey düşünceme e, saygı duydu diyeyim. Aslında dediğim gibi daha önceki videoda da söylediğim gibi bir anlık bir karardı. Geldik. He, bir sonrakinde şey yaparız. E, buradaki oraya gördükten sonra hani vardır ya böyle çok bilmek insanı üzer. Hakikaten oraya gördükten sonra burada sorguladığımız çok şey oluyor. Ama ben birazcık daha e, Pollyanna'yla iyi arkadaş olduğum için biraz daha Pollyanna modunda bakıp hani buralar da düzelecek. Hani bir şekilde biraz süreç lazım. Belki bilmiyorum bir yirmi yıl otuz yıl artık nasıl bakarsanız o olaya ama gelişiyor da buralarda hani ama tabii ki de biraz kaplumbağa hızıyla görüşüyor, gelişiyor ama kaplumbağa da istediği yere bir şekilde ulaşıyor. İşte bir biyolog olarak ancak bu şekilde örnekler var. Onun dışında heh, şeyi de mesela şuraya notumu almışım. İlk sene dilim şişti <laughs> tamam mı? Hakikaten. E, ben işte şekil A bakın konuşmayı çok seven bir insanım. E, orada da ilk başta tabii ki dilin yok, kimseyi de tanımıyorsun ve hakikaten e, burada böyle bir kendimce yani kendi e, ne derler e, hayat yolumda başarılara imza atmış biriyim ve e, orada mesela bir anda cumburlop düşüyorsun böyle şeyin içerisine, hiç tanımadığın insanlar içerisinde, dediğim gibi dilini de bilmiyorsun. Gerçekten dilim şişti bu arada <laughs> yani bu da o da şöyle oldu hani e, konuşamıyorum. Dilimde gerçekten bir şişkinlik var. Bir de ilk gittiğimde de Kemal şunu söylemişti işte sen, sen şey buradaki doktorlar kesinlikle antibiyotik ve kortizonlu ilaçlar vermezler demişti. Neyse biz işte acile gittik. Bu arada yine parantez içerisinde acilde altı saat bekledik. Acil olmayan insanları, gerçekten aciliyeti olmayan insanları almıyorlar. Ya da bu şekilde bekletiyorlar. Doğru mu yanlış mı tartışılır ama herhalde şimdi doktorlar dinliyorsa bence doğru şey doğru diyorlardır. Bence de doğru. Neyse ondan sonra ama ben de o korkuyla gitmiştim yani bir, bir, biraz daha şişse yutkunamayacağım falan modunda gittim. Ondan sonra antibiyotiği, kortizonu falan bastılar böyle. E, hiçbir şey de anlaşılmadı bu arada. Ben biraz daha e, hastalıkların psikolojik altyapısına inanan biriyim. E, yani kendimi de öyle şekilde, yani bu şekilde böyle bir iyileştiren ve altyapıyı bu şekilde kurmaya çalışan biriyim. Hakikaten de konuşamamaktan oldu ya. Yani hani belki şimdi yine dediğim gibi izleyen doktorlar yani daha neler falan derler ama bilmiyorum böyle bir hastalık var mı? Ve bir zaman sonra konuşmaya başladıkça ve kendime birazcık daha yani o, o süre zaten kısa bir süre sonra toparlandı. Son, sonucunu çok da hatırlamıyorum da hani nasıl iyi, iyi olduğumu falan. Ama şöyle bir durum var.
Ee, yani hani her şeyi böyle hemen şey yapıyoruz ya, doktorlar Almanya'da çok iyi bilirler falan mesela. Onlar da dediğim gibi işte kortizon, antibiyotik veriyorlar yani insanlar zor durumda kalınca. Ben de e, konuşmayı e, ve iletişimi sevdiğim bir şehirde, bir ülkede yaşamayı tercih ediyorum. Bir sebep de buydu. Ondan sonracıma e, evet onu da söyleyeyim, bir Antakyalı olarak aç kaldım beş yıl boyunca. <laughs> Tabii ki değil ama <laughs> farklı tatlara da alıştım, yanlış olmasın hakikaten de. Mesela tuzlu yemeklerde hiç tatlı tadını sevmezdim ama orada işte Çinli Çin Çinlilerin yemeklerinde diyeyim hani o soslar hep tatlı soslardır falan ya, alıştım onlara da yavaş yavaş. Evet, yani az önce söylediğim şeyleri de zaten not almışım. Aynen, yani şimdi he, bir de bir şey daha, e, bu sefer on dakika oluyor yine görüyorum. E, şöyle söyleyeyim, biraz geçireyim bu sefer. E, iklim çok etkili bir de. Yani hakikaten şimdi burada alışmışız yani, hatta daha önceki videoda da biraz doğum günümden bahsettim. Böyle Nisan Mayıs gibi bizim burada çiçekler açar ve artık böyle hava ısınmaya başlar. Evet, yine yağmur yağar ama hani e, bir şekilde nasıl diyeyim, biz artık böyle bahar geldi de, deriz, ardından da yaz gelir. Tamam, şu an burada da iklim değişti. Bir anda yaz geliyor, bir anda işte kış gelmiyor şekilde şimdi şu zamanlarda. Ama orası çok daha farklı bu konuda. Her mevsim her an yani. Hani bu kadar da değil. Hani hatta bir önceki videoda da bunu söyledim mi bilmiyorum ama ilk doğum günümde iki bin on altı, on beş Mayıs iki bin on altıda, tamam mı, şey kar yağıyor. Buz gibi böyle, tamam mı? Alışık değilim ben o kadar, bu kadar iklim değişikliği olmaz arkadaş yani hani bir anda böyle. Ha, bir de şey var orada, Gewitter diye bir şey var mesela orada. Ee, gerçekten tam böyle eskiden böyle hala da vardır belki de, çizgi filmlerde olurdu ya böyle yağmur bulutu kafanda olur, her taraf güneş, bir tek yağmur kafanda, hakikaten öyle oluyor. Evinin üstünde yağmur bulutu. Ondan sonra tak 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 yağmur yağıyor, bir anda doluya dönüyor, bir anda güneş çıkıyor falan böyle. Ve her zaman arabalar arabalarında insanlar hani hepimiz işte bir hırkanı, yağmurluğunu ve şemsi, şemsiyeni bulunmak, bulundurmak zorundasın. Bu bahar ve yaz e, zamanından bahsediyorum mesela. O, o da beni çok etkilemişti. Yani ikide bir de benim psikolojim değişiyor hani. Bunlar benim orada e, hakikaten e, kalmamam için sebeplerdi. Bu şekilde ben dediğim gibi yavaş yavaş böyle devam edeceğim. Aslında dediğim gibi başka konulara da giriş yapmak istiyorum. Onları da böyle söyleyeceğim. Konuşmayı seviyorum, anlatmayı da seviyorum. Bakalım ne, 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 nereye gidecek bu yol. Sevgiler.